Selamlar. Bugün restoranlarda yediğimiz o yumuşacık böyle yumurtalar var ya. Ya dedim bunu niye evde biz yapamıyoruz? Sonra bir tarif araştırdım. Dedim, dur, dur Seçil. Sen bir yapma bunu. Bunu mutfakta beraber yapalım. İlk defa sizinle deneyeceğim. Umarım alnımız ak çıkarız. Malzemelerimiz çok kolay. Ben bile bu kadar kolay olduğuna çok şaşırmıştım. Yumurta var, un var, süt var, tavayı yağlamak için yağ var ve kaşarımız var. Hadi yapılışa geçelim artık. Ben çok heyecanlıyım çünkü sanıyorum ki kaşar orada böyle bir o yani normal tariflerde yoktu ama oradaki böyle yayılmayı hissedeceğiz de uzayacak gibi bir his var içimde. Bir bakalım nasıl olacak. Hemen yumurtayı kırarak başlıyorum. Önce yumurtanın sarısıyla beyazını ayıracağım. Evet, buraya kadar her şey harika gidiyor. Çünkü başardık. Şunu şuraya aldım. Şimdi sarısının içine böyle un ekleyeceğiz. Ve yavaş yavaş bunu şöyle çırpacağız. Şimdi sütü ekleyelim. Yavaş yavaş. Herhalde olacak ya. Yani tariflerde böyle görünmüyordu. Şunu yaparsak var ya, artık herkes evde kendisini özel hissettiği o şeyi yapacak, yumurtayı yapacak. İyice böyle şeye sağlamaya çalışıyorum. Pürüzsüz bir kıvam almasını için uğraşıyorum. Sonra bu kabarmıyormuş falan. <laughs> Tüm tarif şeye gidiyormuş. Neyse, başaracağız, başaracağız. Moralleri bozmak yok. Şimdi ne yapıyorum? Bunu okeyim. Bitti bu bence. Bununla işim bitti. Şimdi o yumurtayı kabartıyorlar ya, bunun için mikser kullanacağım. İyice kabartacağız yumurtayı. Tamamdır. Bu böyle iyice çırptık. Bulut kıvamına geldi. Bunu böyle videoda ters çeviriyorlar ve evet <laughs> düşmüyorsa olmuştur diyorlar. Oldu bu. Şimdi buna yavaş yavaş sarısıyla birleştireceğim. Sonra tavaya alacağım. Ekliyorum. Hadi yavaş yavaş alacağım.
Kademeli kademeli. Böyle buna izlediğim videolarda şey diyorlar. Kapatarak karıştırıyoruz. Çok böyle çırpmadan. Böyle kek yapar gibi. Şeyini, kabarıklığı gitmesin diye. Oy. Bakayım. Oluyor. Bu şey ya, Uzak Doğu'da şey olmuş. Bugün sürekli zaten Uzak Doğu tarifleri yapacağız ama bugün böyle bu orada patladı. Biz de çok sevdik. Yumuş yumuş şeyleri çok seviyoruz zaten. Hop, şimdi diğer kısmını da ekliyorum. Yumurtanın kalanını da aldım, beyazını ve böyle çok böyle üstüne yüklenmeden yavaş yavaş karıştırıyorum. Tereyağını da tavaya aldım. Ben böyle farklı yumurta tarifleri denemeye bayılıyorum. Çünkü beslenmede böyle çeşitlilik sağlıyor. Yani sabahları yumurtayla başlayabilmek güne böyle çok sürdürülebilir olmuyor ama farklı bir yumurta tarifiniz varsa böyle motivasyonunu falan arttırıyor günün. O yüzden böyle tarifler benim elim ayağım ya. Hoşuma gidiyor değişik yumurta tarifleri denemek. Aldım. Ya sanki olmayacak ya. Hı? Niye olmadı? Yavaşça yayıyorum. Şöyle. İyice. Kaşarı ekliyorum o zaman. Sağ mı sol mu seçelim. Ekliyorum vallahi ya. Aman hadi. Kaşarı da şöyle ekledim. Üstünü kapatıp 4-5 dakika bir bekletiyoruz ki pişsin. Yumurta pişmek üzere. Ben şimdi ne yapıyorum? Tabağımı, düzeneğimi hazırlıyorum. Şunları bir ortada şuraya alıyorum. Vallahi çok heyecanlıyım. Bakayım. Vallahi oldu. <laughs> Buna inanamıyorum. Bak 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 nasıl oynuyor. Çektiniz mi bunu? Ay şöyle şöyle. Nasıl oynuyor? Of, şimdi bunu bir katlıyorum.
Ne? Oldu ya. Ha? Olmamış gibi mi görünüyor? Bence kabardı ya. <laughs> Alıyorum bunu tabağa. İyice. Hop. Bunu da başardık. Hadi hadi sönmeden <laughs> çek şunu. <laughs> Lütfen. Sönmeden, sönmeden, sönmeden şunu çekmemiz lazım. Bunu nasıl getiriyorlar önümüze sönmeden? Ya da ben mi yapamadım? <laughs> Size bunu göstermek ve dinletmek isterim. Bak, bak nasıl kabarttık. Sanki atabilecek miyim? Aa, sıcak. Artık evde kendimi özel hissedebilirim. <laughs> Siz de özel hissetmek istiyorsanız bu yumurtayı yapın. Başka bir şey demiyorum. Hadi bakalım. Kaydı kesti mi?
Akıyor.
Bu arada kanala abone olmayı unutmayın.